Evet, Davutlar Halk Pazarına geldim ve burası kocaman. Böyle kıyafet, pazarın kıyafet tarafı. Şöyle fiyatları görüyorsunuz. Eşofman takımları, iç çamaşırı, çorapları. Şöyle devam edebiliriz. Bizimkiler de arkadan geliyor çünkü. Çerezler. Buranın pazarı çok büyük. Ama çok da kalabalık açıkçası. Hava da çok sıcak. Salatalık alayım. Bunlar yeter herhalde değil mi Sude?
Şimdi pazara geldik ve salatalık aldık.
Ben sana küçük yapayım mı onları? Gel. Gel aşkım. Önümü yemezsin sen. Bak buradan ye, böyle küçük küçük ye. Gel bak burada var, burada var. Gel gel gel. Gel bunları ye gel. Gel annem bak burada bak. Sana küçük küçük yapayım bunları. Benim hatam, sana öyle kocaman attım değil mi? Hı. Su da koydum size dışarıya. Size nasıl can kıyıyorlar anlamıyorum ya. Gel aşkım. Al. Bak sana küçük küçük yaptım. Al bakalım. Günaydın arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Biz Sude ve komşumuzla hamama gidiyoruz. Biraz hamam sevası yapalım dedik. Ondan sonra bir iki alışverişimiz var. Çünkü yarın sabah, yani öğlen uçuyoruz. Sabaha doğru yola çıkacağız. Havaalanına, değil mi Sude'cim? Gideceğin için mutlu musun?
Hayır.
Ben de değil. Yapacak bir şey yok. Şöyle tutalım.
Şimdi hamama gideceğiz. Ondan sonra herhalde bir şeyler yeriz. Akşama doğru da bavulların bir miktarı toplandı. Genellikle Sude ve Kenan'ın kıyafetleri. Şimdi hamama gitmeden önce şöyle göstereyim de. Hamama <laughs> gitmeden önce fark etmişsinizdir belki dudağım böyle hafif kayma yapıyor. Bu birkaç aydır öyle. Nedenini anlamadım. Ona ufak bir dokunuş yaptırmam lazım. Çünkü benim burada yıllardır geldiğim bir doktorum var. Çok memnunum. Çok tatlı bir hocam. Kesinlikle ona ufak bir dokunuş yaptırmam lazım. Ondan sonra işte hamama yol alacağız. Şimdi arkadaşlar ben işlemden sonra komşum, onlar da zaten Köln'deler. Sude'yi aldık, hamama gideceğiz. Benim işlemden sonra hamama girmem yasakmış, bilmiyordum. Neyse bunlar gitti dedim, bakın hamama girince Nazire abla da bayağı temiz titizdir, dikkat eder böyle şeylere. Temiz mi bakın diye. Nazire abla anlatsana, sen gitmiştin değil mi oraya?
Ya gittiğimde güzeldi, temizdi ama tertemizdi.
Tertemizmiş. Kadın, ben de giremediğim için çayımı aldım. Oh oturacağım size işte video çekeceğim, anlatacağım, şey yapacağım. Bunlar 30 saniye sürmedi.
Geri.
Geri geldi parayla. Ne oldu dedim. Kaç. Değil mi Sude?
Evet, kaç.
Çok kötüymüş. Yani felaket pismiş, iğrençmiş.
Çok iğrençti.
Asıl hamam yani böyle şeylerde. Onun için üzüldüm. Hamama girmek istiyordum. Bunlar da giremediği için haliyle mutlu oldu. Şimdi tabii ki nereye gidiyoruz? Nazire abla alışverişe gidelim dedik bari.
Alışverişe, AVM. Evet.
O parayı orada yiyelim dedik.
O parayı orada harcayalım. Günün tadını çıkartalım bakalım.
Bakalım. Aynen.
Tatil mi oldu? Çok tatiliniz var böyle.
Bizim az tatilimiz var. Bak seni videoya çekiyorum burada.
Ha. Kız ben güzel zayıf çıkar ben ama kendine gel.
Aa, herkes alışın.
Çok zayıflamışsın kız.
Ben değil mi? Zayıflamış mıyım?
Kız nasıl zayıflasın böyle maşallah.
Değil mi? Şöyle.
Yemiyor musun artık?
Açım. Onun için buraya geldim.
Yemiyor musun? Abi çok güzel olmuş lan maşallah güzel.
Açım. Aa, sağ ol canım benim. Canım. Mantı yiyeyim.
Vallahi hep bakayım. O mantıcı. Kuru fasulye.
Kuru fasulye aç bakalım ya. Aa, sarma.
Sarma. Bir tık de gari öğle yemeklerim de akşam yemekler oluyor.
Aa. Aa.
Kızartma. Sen sıcak mı yapıyorsun kızartmanı?
Aa. Tabii biliyorsun. Biliyorsun. Ben mantı yiyeceğim.
Çocuğum ben senin mantı oğlum.
Şimdi Fatma'la da yemeğimizi yedik.
Şöyle şey.
Ben tabii ki her zamanki gibi standart mantı. Öbürleri de yedi. Şimdi bak o da bana çay doldurmuş burada. Ama ben gitmem lazım.
İçmeyeceğim mi gari? Ercü. Oğlum. İçmeyeceğim mi le?
Gitmemiz lazım. Mecbur.
Pazarı gezecek gelecek beşik içirmişti.
Ben de aceleciyim. Kadın çay doldurmuş. Ben kaçıyorum dedim o.
Bu ben bunun çayları.
Neyse içelim artık. İyi hadi gidelim.
Parasını alırım.
Hadi hadi içek.
Parasını alırım bak içmezse.
Hadi içek. Sen para almazsın benden.
Alırım içmezsen.
Alma ha.
İçmezse alırım değil mi? Ha kızım.
Sude ile şimdi olan birkaç mandalin alalım, koparalım dedik. Helallik de istedik. Yiyebiliriz yani. De orası biraz zor erişmesi. Bakın. Şurada görüyor musunuz şunları? Ne kadar güzel. Ay bismillahirrahmanirrahim. Kızdan ne bağırıyorsun oradan? Korkuttu beni. Bakar mısınız şuna bak. Aslında bir şey yapmıyor ama bak kıyamam. Korktum. Al anne. Ya hem çek hem kopar. Ha, ay mis gibi bakar mısınız şöyle? Ya insan bu kadar mı güzel kokar ya? Çok güzel. Bu nasıl bir şey? Şuna bakın.
Galiba mandalina değil.
Bunlar mandalina anneciğim. Bak ay. Ay düştü bak elimden. Biz bunları tam böyle sararmadan yeşilken yediğiniz zaman burada ay o kadar güzel ekşi oluyor ki C vitamini bizim çok hoşumuza gidiyor.
Bunu yiyemezsiniz.
Biz her sene işte böyle Ekim sonları geldiğimiz zaman çok güzel oluyor yani. Ay. Şöyle bakın, ay dolu dolu ağacın üstü görünüyor mu bilmiyorum da. Vitamin depoluyorum. Selam arkadaşlar. Şimdi biraz alışverişe geldik. Komşumla. Şimdi o kabinde tabii ki kimi çağırıyor? Saliha'yı çağırıyor. Bir bakayım. Duyuyorsunuz. YouTube'a koyuyorum bunu. Ay felaket iyisin bebeğim. Şu an gösteremiyorum. İzin yok. Bu kadın kaç yaşında bir kadın. Şuna bakın. Şuna bakın. Kaç yaşında bir kadın ama. Benden fit.
Ben bir gireyim. Neymiş?
Şimdi oturduk. Mola veriyoruz. Şöyle çay içiyoruz.
Dönüyor. Dedik hadi bir şey yiyelim mi? Auf der Autobahn.
Komşularımla.
Köfteci Yusuf vardı orada.
Ondan sonra eve doğru yol alacağız.
Ne yiyeceğiz? Tavuk yiyelim bari.
Yarına da Allah kerim. Öptüm sizi. Günaydın. Umarım iyisinizdir. Ben hazırlandım. Çünkü İstanbul'a doğru yol alacağız. Birkaç gün oraya gidelim dedik. Çocukları gezdirelim dedik. Kaç yıl oldu? 7-8 yıl net olmuştur gitmeyeli. Havalar da çok güzel, tam gezmelik. Hafta arası çıkalım dedik. Çünkü hafta sonu çok dolu oluyor. Pek bir şey yapabileceğimi zannetmiyorum. Zaten dolu. Ama hafta sonu orada geçirmeyi düşünmüyoruz. Cumartesi öğlene doğru yola çıkıp cumartesi akşama doğru burada olacağız. Çünkü pazar arkadaşlarla buluşacağız. Pazartesi randevularım var. Yani yoğunuz çünkü hafta geri döneceğiz.
Kısa çünkü ben Ekim ayını burada daha çok seviyorum. Eylül, Ekim. Hava çok güzel oluyor. Ne sıcak ne soğuk. Çok güzel gezebiliyorsun ve Kuşadası sezon olmadığı için dolu olmuyor. Çünkü burada yaşayanlar ya da ev kiralayanlar çok iyi bilir. Çok zor durumda oluyoruz ama yapacak bir şey yok. Onun için şimdi böyle güzel sakin sakin gezeceğiz. Sizi de yanıma alacağım. Umarım beğenirsiniz. Yola çıkmadan önce bankaya uğramamız lazımdı. Bir iki işlerimiz var, imza işlerimiz. Hava çok güzel. Evrene pozitif enerji yolluyorum. Çünkü 6 saat yola çıkacağız. Bakalım, arada mola vermeyi düşünüyoruz. İnşallah istediğimiz gibi rahat geçer yolculuk. Mola veriyoruz. Şöyle bir kahve alalım dedik. Kahve dünyası ya da kahve diyarından. Ondan sonra yola devam edeceğiz. 350 kilometremiz falan var. Aslında spontan Bursa'ya uğramak istiyordum ama otele rezervasyon yaptırdığımız için belki geri dönüşte yapabiliriz. Çünkü gezmek istediğim türbeler ve camiler var. En son evlenmeden önce babam götürmüştü bizi oralara. İnegöl'e, işte oraları gezmiştik. Şimdi bir de çocuklarla gitmek istiyorum açıkçası. Bakalım. İnşallah Ercüment hayır demez. Onun modu değiştiği için genellikle bir öyle bir böyle. Gerçi herkes öyle oluyor. Hava da sıcak. 27-28 derece. Bakalım.